Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat beş. As Adana, Adana. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş. Astor Turizm, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa. Demir T V iyi yolculuklar diler. B B Bas. Sabiha Gökçen Havaalanı. Saat beş. Pamukkale Turizm, Adapazarı, Zonguldak. Saat beş. Malatya, Beydağ, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya. Demir T V yolculuklar diler. Saat beş. Sakarya V I P Turizm. Saat beş. Can Diyarbakır. Saat beş. Hatay Günsaç Turizm. Ankara, Aksaray, Adana, İskenderun, Hatay. Demir T V yolculuklar diler. Saat beş. Ali Osman Ulusoy. Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Demir T V iyi yolculuklar diler. Trabzon, Rize. Kale Seyahat. Saat beş. İzmir Turizm. Saat beş. Pamukkale Turizm. Saat beş. Hatay Has Turizm. Adana, İskenderun, Hatay. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş. Efe Tur.
İki Ebe Tur yan yana. Saat beş Kamil Koç. Samsun, Trabzon, Rize. Demir T V iyi yolculuklar diler. Sakarya V I P Turizm. iki Kamil Koç peş peşe. Kamil Koç. Kütahya Tavşanlı. Demir T V iyi yolculuklar diler. İki Varan Turizm yan yana. Saat beş. Varan Turizm İzmir, Aydın, Nazilli, Denizli. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş. İstanbul Kalesi. Demir T V iyi yolculuklar diler. Üstündağ. Saat beş İzmir Turizm. Saat beş Kamil Koç. Kamil Koç. Çorum. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş Lüks Yalova Seyahat. İzmit, Düzce, Bolu. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş Pamukkale Turizm, İzmir, Aydın, Nazilli, Denizli. Demir T V iyi yolculuklar diler.